O yüzden kısa zamanda yayıldı. Ve gökleri yaratıp geren, yeryüzünü ve ürününü seren, dünyadaki insanlara soluk, orada yaşayanlara ruh veren Rab diyor ki, ben seni doğrulukla çağırdım, elinden tutacak, seni koruyacağım. Korudu mu?
Doğru.
Mekke'den hicret ederken pusu kurdular. Hazreti Ömer öldürmeye çalıştı, iman etti. Yol güzergahında Süraka bin Malikler, Medine'de Zeynep'in hazırlamış olduğu Hayber'deki zehirli koyunları, Beni Nadir Yahudilerin onun üzerine taş atmaya çalışmaları, suikastleri, neler neler.
Doğru.
Korumuş mu? Bak Muharref Tevrat'tan okuyoruz, daha içinden çıkamıyoruz. Uğur Bey, daha İncil'lere geçeceğiz, daha Tevrat'tayız.
Evet, evet.
Görebildiniz mi? Ve sonra seni halka anlaşma, uluslara ışık yapacağım. Olmuş mu? Bugün dünyanın her yerinde insanlar o ışıktan faydalanıyor mu?
Olmuş.
Dünya kupası oluyor. Adamlar peygamberimizin bir hadisini görüyor, aşık oluyor. Ya bu nasıl bir peygambermiş diyor. Ayeti görüyor, hayran oluyor. Bugün hala en doğudan en batıya kadar, Tokyo'daki camiden en uç noktadaki işte Batı Amerika'daki bir camiye kadar, Yeni Zelanda'dan Avustralya'ya kadar her yere uluslara ışıklar oluyor. Öyle ki kör gözleri açasın. Kör gözler açıldı mı? Küfürle, batılla, bidatle, şirkle açılmış olan ya kendi kız çocuğunu diri diri toprağa gömecek kadar körleşmiş olan zalimler, can düşmanı ölmek üzereyken ona su verecek kadar merhamete geldiler. Buna kim çevirdi onları? Peygamberin anlattığı şey, cezaevi karanlığında yaşayanları özgür kılasın. En büyük zindan nedir? Adamın yatı var, katı var, villalar var. Uğur Bey bana mesaj yazıyor Instagram'da. Hocam diyor, intihar edeceğim diyor. Profiline bir bakıyorum. Her resimde gülücükler, partiler, köpükler, özel uçaklar, özel arabalar, özel tatil yerleri. Hep böyle şey.
Evet.
Keyif alem, keyif alem ama şurada zindanda kalmış Uğur Bey. Ruhu, kalbi zindanda kalmış. O zindanda kalmışın tek bir çözümü var. Ela bi zikrillahi tatmainnel kulub. Ancak Allah ile oradan kurtulabilir.
Evet.
Peygamberimiz bizi cezaevi gibi yaşadığımız ruhlarımızdan aydınlığa çıkardı. Ve o Rabbin adı onurumu bir başkasına, övgülerimi putlara bırakmam. Kimle çarpıştı peygamber aleyhisselam? Kimlerle?
Putlara bırakmam. Evet. Övgülerimi putlara bırakmam.
Putlara bırakmadı. Sonra senden, bakın önceden bildiklerim gerçekleşti. Şimdi yenilerini bildiriyorum. Bunlar ortaya çıkmadan önce size duyuruyorum. Ey denizlere açılan ve denizlerdeki her şey, kıyıları ve kıyı halkları. Yeni bir ilahi söyleyin, dünyanın dört bucağından onu ezgilerle övün.
Şimdi hocam Tevrat'ın bu bölümünde gelecek olan bir sonraki e, gelecek olan Hazreti Muhammed'e mi bu, e, bu ithaf edilen cümleler bunlar?
Bütün bunlar Hazreti Muhammed'e uyan birebir eksiksiz. Çünkü cihan şumul bir şey. Cihan şumul olduğu gibi dikkat ederseniz burada tüm dünyada bir ezgiden bahsediyor. Çan sesinden bahsetmiyor tüm dünyada. Ezgi nedir?
Doğru, ezgi, evet. Onu ezgilerle övün.
Peki ezgi nedir? Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Tüm dünyada bunu diyor muyuz?
Hocam şurada diyor ki sesini yükseltsin, selada oturanlar sevinçle haykırsın.
Onurlandırsın.
Sela, bu sela mı hocam?
Selam mekanın ismi.
Mekanı sen selada oturanlar sevinçle haykırsın, bağırsın dağların doruklarından. Yani bir, evet dediğiniz gibi bir çan sesi, man sesi yok burada.
Çan sesi bağırır mı? Borazan sesi bağırır mı?
Evet.
Ama Uğur Bey beni götürmüş, Everest'in tepesine çıkmışım ya da Himalaya'dayım. Hemen fırsattan istifade elimi veriyorum kulağıma. Eşhedü en la ilahe illallah. Yani kimin ismini yüceltiyorum burada? Ne diyordum? Onun ismini yüceltecek.
Peki bu Tevrat'taki bu bölümlerin Hazreti Muhammed'e anlattığına inanmayan Tevrat ahalisi burada neyin anlatıldığını düşünüyordur hocam? Nedir acaba?
Uğur Bey, kimse, birazdan İncil'lere geçeceğiz.
Evet.
Faraklitos'u göreceğiz.
Evet.
Alemin egemeni geliyor diyecek. Yeni güncellerde ise şeytan geliyor yazacak. Göreceğiz birazdan.
Yeni güncel derken nasıl yeni hocam?
iki bin dokuzdaki tercümeye bakıyoruz.
Evet.
iki bin dokuzdaki tercümede alemin sahibi, egemeni geliyor yazacak.
Evet.
iki bin on yedideki tercümede ise şeytan, alemin sahibi şeytan geliyor yazacak.
Bu iki bin dokuz iki bin on yedi hala bir şey değişim yapabiliyorlar mı öyle?
Göz hala yapıyor.
Aa.
Güç, iktidar, kuvvet, basım kimdeyse o değişikliğini yapar.
Allah Allah.
Kur'an-ı Kerim hem dillerde, hem metinlerde, hem hafızalarda korunuyor. Daha önemlisi Allah Azze ve Celle'nin vaadi var. Diğer ümmetlere imtihan olsun diye kitapları bırakılmış. Şimdi biz burada neyi gördük? Tevrat'ta en son gördüğümüz Yeşaya kitabı kırk ikiden gördük. bir ile on ikiye kadar daha çok devam ederiz ama biz şimdi artık Tevrat'ta gördük ki Hazreti Muhammed üzerine basa basa bir şu yazılmamış.
Evet.
Yani bir resmi çizilip de Muhammed diye yazılmamış ki belki o vardı da muharreflerde o da belki değiştirildi. Çünkü Abdullah bin Selam Medine'deki büyük Yahudi alimlerinden, kendisi peygamberimize geliyor, iman ediyor.
Hı hı.
Ey Allah'ın Resulü diyor, senin peygamber olduğunu onlar çok iyi biliyorlar ama Onlar nefislerini yediremiyorlar Harun'un soyundan gelmedikleri için. Yani İsrailoğullarından gelmedikleri için. O yüzden benim Müslüman olduğumu haykırmadan önce ben şurada saklanayım. Bizim kavmin önde gelenlerini çağır ve beni sor. Peygamberimiz öyle yapacak. Çağıracak. Nadir Yahudilerinden evet. Önde gelen alimler gelecek. Konuşacaklar falan. Niye beni kabul etmiyorsunuz? İşte biz sadece Musa'ya geleni kabul ederiz filan. Peki. Sizin bir aliminiz varmış. Husayn. İşte sonradan peygamber ismini Abdullah koyuyor. Abdullah evet. İbni Selam. Bunun hakkında ne dersiniz? Oo, o bizim en büyük alimimizdir. Zaten onun sayesinde imanımızı koruyoruz. O bizim şöylemizdir, o bizim böylemizdir. Abdullah bin Selam Müslüman oldu desem hemen herkes böyle bir sükunet. Çıktı Abdullah bin Selam, Eşhedü en la ilahe illallah ve enneke Resulullah dedi. Bu dediler en sahtekarımızdır, en şuyumuzdur, en buyumuzdur. Sükût edin dedi. İlk şahitliğiniz bize yeter. Gidebilirsiniz. Uhud'da bir vakit namaz kılmadan şehit olan birisi var. Bir vakit namaz kılmadı, bir vakit oruç tutmadı, bir vakit hac yapmadı ama Müslüman oldu ve şehit olarak vefat etti. Muhayrık. Peygamberimize vakıf arazisini veren kişi. Cumartesi günü Uhud gerçekleşti. Mart ayında Peygamberimizin Uhud'a gittiğini duyunca geldi kendi kavmine. Neden hala burada oturuyorsunuz? Muhammed'le anlaşmamız var. Hani Medine'ye saldırı olursa hep beraber Medine devleti olarak karşı gelecektik. Dediler ki bugün Şabat'tır. Cumartesi günü biz bir şey yapmayız bugün. Vallahi onun Allah'ın peygamber olduğunu biliyorsunuz. Sırf hasedinizden etmiyorsunuz. Ben artık duramam dedi. Alim o da Muhayrık. El-Nadiri. Çıktı Uhud'a. Ey Allah'ın peygamberi, vallahi sen Allah'ın Resulüsün. Önce savaşayım mı Müslüman mı, Müslüman mı olayım dedi. Peygamber dedi ki önce Müslüman ol. Müslüman oldu, meydana atıldı, bir vakit namaz kılmadan şehit oldu ya. Uhud şehitlerin arasında. Uhud şehitlerin arasında bir Yahudi alimi bir vakit namaz kılmadan. Ama aşk ile geldi, treni kaçırmadı. Şimdi bunların bir sürü örneğini İslam tarihinde görüyoruz. Ama biz şimdi İncil'lere geçeceğiz. İbrahim abi, bizi şu anda yüz bire götür. Çünkü burayla bağdaştıracağım.
Evet, şimdi in, Tevrat'ta ve İncil'deki bölümlerde Peygamber Efendimizin müjdelendiği bölümleri inceliyor Adnan Şensoy Hocam.
Ki o kadar muharref olmasına rağmen sadece birkaç tanesini seçtik. İçinden çıkamadık.
Bu kadar değişim olmasına rağmen değiştirmeyi unuttukları yerler mi diyorsunuz bunlara?
Ya Uğur Bey, affedersiniz. Ben hepinizi tenzih ediyorum. Kendi nefsim için. Ne kadar iğneleyici laf varsa hiçbiriniz üzerinize almayın. Sadece kendi yüzüme, kendime söylüyorum.
Evet.
Adam bin tane plan yapar, bin birinci Allah'ındır.
Evet.
Adam yüz bin plan yapar, yüz bin birinci Allah'ındır.
Evet.
Uğur Bey, adam buraya ekranı koyar, ışığı yapar, telefonu koyar, kamerayı yapar, ışık Allah'ındır. Elektriği çekti mi ışığın falan kalmaz.
Şimdi bu hangi kitap hocam? Bu İncil mi, Tevrat mı?
Şu anda elçilerin işleri, İncil'deyiz.
İncil. İncil'de diyor ki Musa şöyle emretti. Rab Allah'ımız size benim gibi bir peygamber gönderecek.
Hayda, biraz önce Tevrat'ta gördük biz bunu. Aynısını İncil'de de görüyoruz şimdi. Musa Aleyhisselam gibi bir peygamber gelen, peygamber diye bahsetmiş olduğu kişiyi sonra devam edin. O sizin aranızdan çıkacak.
O sizin aranızdan çıkacak.
Onu dinleyeceksiniz.
Onu dinlemelisiniz.
Her kim o peygambere itaat etmezse Allah'ın halkından, bağından koparılacaktır.
Evet. Koparılıp helal. Bu şu an günümüzdeki güncel İncil'de var mı bu satır?
Evet, istedikleri kadar değiştirirse de bunu da biz gösterdikten sonra değiştirebilirler ama en azından arşivlerde kalacak. Şimdi Samuel'den bu yana Allah'ın kelamını nakleden bütün peygamberler, dikkat edin.
Evet.
Bütün peygamberler bugünlerde olanlara önceden haber verdi. Sizler peygamberlerin mirasçılarısınız. Allah'ın atalarınızla yaptığı ahde sizler de dahisiniz. Yani atalarınız nasıl ki son peygambere kadar İslam'a bağlı kalmaya ve son peygamberi kabul etmeye söz verdilerse öyle.
Hı hı.
Şimdi Allah İbrahim peygamberine ne demiş?
E, nitekim Allah İbrahim Peygamber'e şöyle dedi. Senin soyunun vasıtasıyla yeryüzündeki bütün halkları takdis edeceğim. Hazreti İbrahim'in soyu hocam, biz bir önceki programda Hazreti Muhammed'in, evet,
Hazreti İshak'tan zaten bahsediyor Musa Aleyhisselam üzerinden. Diğer soyu kimdi?
ee, İbrahim oğlu İsmail ve İsmail'den Adnan ile sonra Peygamber Efendimiz
İsmail. Zaten İsmail Aleyhisselam soyundan kim var? Tek bir tane peygamber var.
Hazreti Muhammed. Diyor ki ben Peygamber şöyle dedi. Senin soyunun vasıtasıyla yeryüzündeki bütün halkları takdis edeceğim. Allah kulunu ortaya çıkarınca onu önce size gönderdi. Bunu
Mesajlarını mesela Musa Aleyhisselam'ı gönderdi.
evet.
Musa Aleyhisselam size bunları anlattı, gösterdi, bilgi verdi ve siz buna rağmen hala yüz mü bunlardan çevireceksiniz?
Evet.
Sonra yüz ikiye götür bizi İbrahim abi. Onda da Matta İncil'ine geçeceğiz. Matta yedide on iki ile yirmi arasında orada işte seçtiğim kul, o razı olduğum sevgili kulum olacak.
Evet.
Onu neyle destekleyecekmiş?
Onu ruhumla donatacağım.
Ruh kimdi?
Ruh Cebrail.
Cebrail Aleyhisselam. Kime gelmişti? Kime gelmişti?
Kadir Gecesi.
İbrahim abi aşağı indir burada lütfen. Ki çok yer vardı yani. Ben sadece Kadir'i söyledim ki daha çok ezberde kolay kaldığı için.
Evet.
Estağfirullah. Tenezzelul Melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emr. Daha birçok ayette ruh kelimesi Cebrail aleyhisselam hakkında geçiyor.
Evet.
Ruhla donatacağım, diğer halklara hükmünü, hükmümü o bildirecek, bağırıp kavga etmeyecek. Kim bu bağırıp kavga etmeyen?
Sokaklarda onun sesini duymayacaklar, ezik kamışı kırmayacak. Bu te- Tevrat'ta da aynı cümleler.
Ki aynısı. Evet.
Tevrat'ta geçen cümleler bunlar İncil'de.
Ve adaleti zafere ulaştıracak. Hazreti İsa aleyhisselam budur derseniz, Hazreti İsa o kadar yaşamadı ki. Hazreti İsa hayatındayken oralar hükmetmedi. Mescid-i Aksa bile Romalıların elindeydi.
Doğru.
Bütün her yere hayattayken hükmeden kim oldu? Roma İmparatoruna mektup gönderen, Mısır mukavkısına mektup gönderen, Habeş hükümdarına mektup gönderen, Yemen'deki beyliklere mektup gönderen, Bahreyn'e kadar mektup gönderen, hayattayken bütün bunları başaran kim?
Adaleti zafere ulaştıran
Bütün halklar kime umut bağlıyor?
bütün haklar ona umut bağlayacak. Doğru.
Develer bile gelip hallerini ona arz etmişler. İbrahim abi devam et, Matta'dan çıktık, bizi götür Yuhanna'ya. Burası çok önemli. Gerçi bu kelimeyi çok kullanıyorum ama hepsi çok önemli tabii.
Evet.
yüz üç numara.
Şimdi Yuhanna İncil'indeyiz. yüz üç numara.
Önce yüz dörde götür İbrahim abi. Burayı biraz sonra göstereceğim.
Tamam.
Önce yüz dörde götür bizi.
yüz dört. Evet.
Şimdi bakın. Grekçe, özellikle Ayasofya Camii'ne gittiğinizde, Ayasofya Kebir Camii Şerifi, gittiniz oraya. Orada duvarlarda Grekçe yazılar vardır. İşte bu yazıları görürsünüz. Bana diyorlar ki hocam orayı ziyarete gittiğimizde hocam burada ne yazıyor falan. Grekçe işte. Rumca da diyebilirsiniz. Grekçe. E, Roma İmparatorluğu'nda kullanılan resmi dil. Burada orijinal Grekçe metni görüyorsunuz. Solda tercümeyi görüyorsunuz. Şu kısma dikkat ediniz. Burada ne yazıyor?
Ne yazıyor hocam? Türk bu ne?
Burada Faraklitos yazıyor.
Tos. Paraklitos ne demek e, Türkçesi?
Bakalım Faraklitos'u neye çevirmişler? Şimdi öncelikle şuradan başlayalım.
Evet.
Başlangıçta bunları size söylemedim. Yani İsa Aleyhisselam, hani o odayı da şu arka taraftan ver İbrahim abi. üç yüz altmış bir yerde Hazreti İsa'nın son akşam yemeği on yedi numara ya da on sekiz numarayı da verebilirsin.
Evet. Şu an Yuhanna İncil'inden bölüm okuyoruz.
Evet, on altıncı bölüm, on altıncı baptan okuyoruz.
on altıncı bab. Evet.
Hazreti İsa Aleyhisselam'ın, orayı verecek misin İbrahim abi buraya?
Fotoğrafı mı istiyorsunuz hocam oraya?
Şey, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın son akşam yemeğinin olduğu yer on dokuz,
Son akşam yemeğinin olduğu mekana oraya koyalım arkadaşlar.
üç yüz yirmi, üç yüz altmış bir yer.
Hazreti İsa'nın son akşam yemeği, havarilerle birlikte son akşam yemeğini yediği mekanın ve fotoğrafı var.
Evet. Fotoğrafı da olur.
Bu mu hocam? Bu değil.
Aa güzel. Evet.
Evet.
Dön, burası döndür İbrahim abi. Hep arka taraftan geldi böyle. Çevir abi. Çevir abi.
İşte burası.
O evet, o duvarın arkası değil mi hocam?
Burası. Tam duvarın arkası. Burası.
Bu mekanın adı ne? Bu taraftaki mekanın adı ne? Duvarın bu tarafı ne?
Burası ecdat tarafından çevrilmiş camiye, mescide çevrilmiş. Onun alt tarafında zaten Hazreti Davud Aleyhisselam'ın kabrinin olduğu yer var arka tarafta.
Burası bir cami. Hı. Evet.
Zaten burası Davud, Kral Davud Kulesi'nin olduğu yer diye geçiyor Kudüs'te.
Evet.
Ve çok ilginç, bu kapının olduğu yerde ecdat ne yapmış biliyor musun? Bak, güç bizim elimize geçtiğinde biz ne yapmışız? Ecdadınızla hep gurur duyun. Çamur atmaya çalışanları boş verin yani. Ecdadınızla hep gurur duyun. Kanuni Sultan Süleyman Mescid-i Aksa'nın etrafına surlar yaptırıyor. İşte on dört küsur kilometre mesafesince. Ve bu surların içerisinde bu görmüş olduğunuz işte Hazreti İbrahim tarafına, kabri tarafına, belki El Halil tarafına belki bakan kısımda, Yeni Kapı tarafında her yerde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazarken o kapıda ilginç bir şekilde La ilahe illallah İbrahim Halilullah.
Niye bunu böyle yapmışlar o kapıda? Ne, niye bunu böyle yazmışlar?
Çünkü Yahudi de Hristiyan da Hazreti İbrahim'i kabul ediyor ya.
Hı hı.
İnceliğe bak yahu.
Hmm. Hepsinin kabul ettiği peygamberi koymuş.
Ya inceliğe bak yahu.
Evet.
Ya diyor ki o surdan geçiyor ya bu gayrimüslimler diyor. Ha onlara bir jest olsun diyor. Ne de olsa İbrahim Aleyhisselam benim de peygamberim diyor. La ilahe illallah İbrahim Halilullah yazmışlar. Zerafete bakın, inceliğe bakın. Bugün çatır çatır camileri yıkan, dört asır boyunca Yunanistan bizim topraklarımız olmuş. Kiliseleri olduğu gibi durmuş. Daha yüz yılları olmadan e, Yunanistan'da, Atina'da cami kalmamış. Yıkmadıkları cami kalmamış. Balkanlar hakeza öyle. En nihayetinde biz buraya gelelim. Sonra şimdi Hazreti İsa Aleyhisselam burada diyor ki ben gideceğim diyor.
Evet.
Aranızdan ayrılacağım diyor. Ama bunları size geç söylüyorum çünkü bazı şeyleri anlayamazsınız. Size hakikati söylüyorum. Benim gitmem sizin menfaatinizedir.
Evet.
Ben gidersem size Faraklitos'u göndereceğim.
Nerede Faraklitos hocam?
Burası diye tercüme etmişler.
Yardımcı.
Önceden hakikatin ruhu yazıyorlardı.
Ha.
Şimdi yardımcı yazıyorlar. Biraz sonra başka bir şey yazmışlar.
Daha önceki e, İncil'lerin tercümesinde hakikatin ruhunu göndereceğim yazıyordu.
Onu... Evet. Faraklitos'u öyle tercüme ediyorlardı.
Faraklitos. Şimdi yardımcı gö- yardımcıyı göndereceğim.
Yardımcı. Yardımcı. Zaten peygamberler birbirlerinin yardımcılarıdır. Ayette de öyle diyor. Allah müminleri birbirine dost tutmuştur. Müminler birbirlerinin yardımcılarıdırlar.
Bu Hazreti İsa'nın son akşam yemeğinde havarilerine söylediği sözlerdir burası.
Buradayız.
Evet ve Yuhanna'da yer alıyor.
Hazreti İsa Aleyhisselam'ın yanındayız.
Evet. Tamam.
Burada Hazreti İsa Aleyhisselam'ın yanında hep beraber onu dinliyoruz.
Hı hı.
Mübarek Peygamberimiz Hazreti İsa Aleyhisselam diyor ki ben gideceğim. Olacakları haber veriyor. Ben gittikten sonra size o gelecek. Az bir zaman sonra. Zaten az bir zaman sonra kim geliyor? Beş asır sonra Peygamberimiz geliyor. Sallallahu aleyhi ve sellem ve o ben gitmezsem o gelmez.
Evet.
Yani ben gideceğim ki diyor.
Programımız bitmek üzere hocam. Toparlayalım.
Sıkıntı değil, kaldığımız yerden sonra devam ederiz.
Tamam.
O size gelmez diyor. Yardımcı gelince insanları günah, Allah'ın adaleti ve hükmü hakkında ikna edecek diyor. Hazreti İsa'dan sonra insanlara yine adaleti anlatan, Allah'ın hükümlerini anlatan ve günah içinde olduklarını gösteren kimdir?
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Allah'ın adaletini gösterecek çünkü ben gideceğim diyor. Beni artık görmeyeceksiniz. O Allah'ın hükmünü gösterecek. Bu dünyanın hükümdarı olan şeyt, bu dünyanın hükümdarı olan şeytan mahkum olmuştur diye burada da kendilerince yorumu devam ediyor. Devam edelim. Daha çok söyleyeceklerim var fakat siz bunlara katlanamazsınız.
Henüz bunlara katlanamazsınız. Hmm.
Yardımcı yani Faraklitos geldiği zaman hakikatin ruhu gelince, burada onu söylemişler yani eklemişler.
Paraklos. Evet. Evet.
Yardımcı yani hakikat ruhu gelince yol gösterip sizi tam hakikate kavuşturacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.